Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni Baldi oyunuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Bu iki oyunumuzun ismi gördüğünüz gibi Baldi's Gender Bend Basics in Education and Learning arkadaşlar. Bu oyunda Baldi'miz kadın oluyor. Playtime ise de erkek oluyor arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber ilk defa bu oyunu oynayacağım. Çünkü normal bir Baldi oyunu gibi değil. Bu oyun biraz daha farklı. Gene sizlerle beraber göreceğiz neler farklı neler değil. İstiyorsanız lafı fazla uzatmadan start deyip bakın burada kendi karakterimizi seçebiliyoruz. Burada kadın da olabiliyoruz, erkek de olabiliyoruz. Ne olalım? Erkek olalım, erkek olalım. Story mode'a girelim şimdi arkadaşlar. Ah! Baldi! Sana ne oldu lan böyle? Oha! Bundan neresi lan burası böyle? Neresi burası böyle? Bir dakika arkadaşlar. Şuradaki mouse sensitive'i birazcık arttırmak istiyorum. Tamam, bir dakika. Mikrofondan göremediğim için. Şimdi tekrar geldim. Oha! Baksanıza şu Baldi'ye arkadaşlar. Baya baya değişmiş. Bu bildiğiniz Baldi artık Baldina gibi bir şey olmuş. Şimdi sol altta da görüyorsunuz bizim kendi karakterimiz falan da var arkadaşlar. Şöyle kapıları açabiliyoruz. Aa, kedi var burada. Pisi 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 pisi. Ne yapıyorsun lan? Aa, baksanıza arkadaşlar şu şekilde dokunabiliyoruz. Hareket yapabiliyorum. Tamam. Şimdi şuradaki soruları çözmeye başlayalım. 8 eksi 3. Tamam. Sevindi sevindi sevindi. Gerçekten sevindi. Şu anda kendine geldi. Aferin sana. Aferin sana Baldicik. Tamam. Şuradan devam edelim. Ver bakayım parayı. Tamam. Devam devam devam. Bu bakalım 10 tane var lan bu sefer. 10 tane var arkadaşlar. 10 tane de inşallah başarabiliriz. Şu anda sinirleniyor. Sinirlen. Kayboldu. Bir anda kayboldu. Bir anda kayboldu. Tamam, çıkalım dışarıya. Şuradan devam edelim. Aha. Baldina geliyor elindeki şeyle. Daha playtime falan görmedik. Oha. Bizim aşağıda bir derecemiz falan var arkadaşlar. 50-100 falan gibisine bir şey. Onu anlamadım ne olduğunu. Burası school. Facility only diyor. Aa, bayağı güzel. Bayağı güzel. Şurada bir çikolata var. Çikolatayı bir alalım. He, tamam. Tamam. Siricim niye açıldıysan kapan. Şuradan devam edelim. Çikolatamızı yedik. Şunu al. Tamam. Aldım aldım aldım. Selamünaleyküm. Siz kimsiniz? Aha! Playtime'e bakın. Playtime'e bakın. Lan o itme beni, itme beni. Hocam siz müdür müsünüz? Oha, değişik değişik anime karakterleri gibi bir şey var burada. Beğendim, beğendim. Koş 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 koş. Kaç kaç kaç. Kaç kaç. İki tane paramız var. Bir tane de Baldi'yi sahip etmek için bir şey var. Oo, burası ne böyle? Burası ne böyle? Burayı bilmiyorum ama bir tane daha buldum. Buraları sallayalım. Okul bayağı değişik arkadaşlar ve karakterlerimiz de değişmiş. Bence oyunu beğendim. Oyunu beğendim. Biraz daha iyi olmuş sanki. Şuradan bir tane çikolata alayım. Tamam, bir tane çikolata aldık. Çikolatamızı yiyelim. Şunu al. Kaç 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 kaç. Tamam. Aha, şurada biri var. Burada tuvalet var arkadaşlar. Tuvalette bir şeyler var mı? Bakmak istiyorum. Tuvalette bir şeyler yok. Tamam. Kadınlar tuvaletinde bir şey var mı? İnşallah bir şey yoktur değil mi? Bakayım şöyle bir gene de. Tamam, buralarda bir şey yok. Buralarda bir şey yok. Koş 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 koş. Burada bir şey var. Playtime geliyor. Playtime geliyor. Ha, kedi var gene burada. Playtime. Lan bu. Oha, <laughs> Playtime harbi değişmiş arkadaşlar. Gerçekten. Ha, Baldi geldi. Baldi geldi.
I am serious. Thinking of what I had done myself. Oha. Gördünüz mü? Bayağı oyun güzel. Oyun bayağı güzel. Oyunu beğendim. Oyunu beğendim. Şimdi şuradan başlayacağım. Bu sefer diğer taraftan gideceğim arkadaşlar. Şöyle ben paramı almak için soruları bir çözeyim. Tamam. 3. Güzel. Buraları da hallettiğimize göre başka yerlere gidelim şimdi. Tamam. Şuradan devam edelim. Evet evet evet, şunu al. Ver şu parayı. Ben şuradan gidiyorum. Ben şuradan... Aa, gidemeyeceğim. Bir dakika. Önce ikinciyi de çözmemiz lazım. Şurayı da bir çözelim. Be careful, be careful. Tamam, merak etme, ben be careful yaparım. Bak bak nasıl sinirleniyor. Nasıl sinirleniyor. Gerçekten manyak bu adam ya. Adam mı kadın mı bilmiyorum artık, neyse. Bu sefer de geçemezsem arkadaşlar ben de kadın karakteri seçeceğim. Bakalım ben olunca ne gibi değişiklikler olacak, çok merak ediyorum. Ama okulu beğendim ya. Okulda baya baya güzel değişiklikler var. Şöyle bir gidelim. Oğlum korku filmi gibi şu anda. Korku filmi gibi. Şurada ne var? Var mı burada bir şey? Şurada ya boş verin onu, almaya gerek yok, onu almaya gerek yok. Şöyle bir koşma çizgimiz falan dolsun. Tamam. Playtime hayır, playtime hayır, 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 seni istemiyorum, seni istemiyorum. Şuraya girdim. Girdim. Şurada su var. Bu ne işe yarıyor? Bunu bir alalım. Tamam. Bottle of water. Su şişesi. Tamam, su şişesine bakacağız şimdi. Ne gibi değişiklikler olduğunu göreceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle girdiğimize göre. Aha, bilgisayar çalışıyor. Bilgisayar çalışıyor. Geldim geldim. Su şişesiyle bunu fırlatabiliyor muyum? Olmuyor. Fırlatamıyorum. O zaman kaçmaya devam. Kaçmaya devam. Koşun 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 koşun. Kaç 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 kaç. Gelme artık ya. Lanet olsun, seni istemiyorum. Gelme ya. Gelme, beni bırak. Burada kütüphane ne denir arkadaşlar? Ne denir ya oraya? Böyle konferans salonu. He, konferans salonu vardı az önceki yerde. Tamam. Şimdi şuradan gidersek bizim şeye ihtiyacımız var ya. Sodaya falan ihtiyacımız var. Şuradan bir soda moda varsa. Heh. Soda alalım. Soda çok önemli şu anda. İki tane soda zaten bedavaya orada var. Şu sodayı bir dakika. Şöyle bir iki tane soda alalım. Şunu değiştirelim sodayla arkadaşlar. Tamam. 3 tane sodamız var. 3 tane sodayla oyunu başarabileceğimi düşünüyorum şu anda. 3 tane soda bizi götürür. Götürür. Tamam. Şuradan bir gidelim. Şurayı bir çözelim. Oğlum her sınıfta da kediler var. Her sınıfta da kediler var arkadaşlar. Değişik değişik kediler. Hepsi de Japon'a benziyor. Evet. Hepsi de Japon'a benziyor. Tamam, şimdi şuradan çıkalım. 4 4 bölü 10. Daha bir sürü var. Daha bir sürü var. Orada yolu kapatmış. Biz de buradan gideriz. Bu ne lan böyle? Robot falan var ya. Şuraya bir bakalım. Şuraya bakalım. Tamam, 5.'yi de bulduk. 5.'yi de bulduk. İnşallah Baldi gelmeden şuraları hallederiz. Bunun ismi ne olsun arkadaşlar? Baldi'nin yorumlarda yazmayı unutmayın. Şöyle bir devam etmek istiyorum. Devam etmek istiyorum. Tamam. Hızlı geliyor. Hızlanıyor. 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 Artık hızlanmaya başladı. Tuvaletlerde bir şey yoktu. Hiçbir zaman girmeyeceğim.
Burada bir şey. Anam. Lan ha iyi oldu, iyi oldu. Beni götür götür götür. La bırak beni. Ya sodamı aldı ama. Lan. Kaç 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 kaç. Discord'dan sesler geliyor. Allah'ım keşke Discord'u kapatsaydım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şurayı bir halledelim, şurayı bir halledelim. Evet, konferans salonuna geldik gene. Konferans salonunu da halledelim. Tamam. Kaç oldu? 6 oldu galiba arkadaşlar. 6 oldu. Değil mi? Bakayım. Evet, 6.'yı da bulduk. Güzel. Lan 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 beni bırak, beni bırak. Lan beni bırakın, beni bırakın. Baldi'nin annesi misin nesin ya? Ne kadar yaşlı biri. Oğlum nereye geldim ben ya? Vallahi nereye geldim unuttum şu anda. Şöyle bir gidersek. Tamam, bu yolda gideriz. Bir tane daha var burada. 7 oluyor. Şeyin oraya gideriz bundan sonra da. Müdürün ofisinin oraya gideriz. Oradaki bazı şeylere bakarız. Oyunu bitireceğiz inşallah. Bakalım, deneyeceğiz arkadaşlar. Oyunu bitirmeyi deneyeceğiz. Şuradakini bir alalım. 7'yi de halledelim şöyle. Aa, burada yok. Lan burada yok. Ben buradan başlamıştım değil mi? Aynen. Ben buradan başladım. Şöyle güç çizgimizi bir dolduralım bari. Bekleyelim biraz. Tamam. Şimdi ilerleyelim. İlerle ilerle ilerle. Burada bir şey var mı? Burada bir şey var mı? Tamam, şu müdürün anahtarını bir alalım. Bu ne? Anahtar değil bu. Ne bu? Duct tape. Bant gibi bir şey. Ne işe yarıyor acaba? Gerçekten ne işe yaradığını bilmiyorum. Aha. Geliyor geliyor. Geliyor manyak kadın. Geliyor manyak kadın. Koş koş koş. Bu taraftan gidelim. Bu taraftan gidelim. Yok. Aa, sana bant vereyim. Ne işe yaradığını bilmiyorum ama. Lan sodamı alma ya. Sen nereden geldin ya? Playtime. Ama olmaz ki böyle. Çabuk ol çabuk ol playtime. Valla. Bak erkek olmuşsun anladık. Tamam beni götür beni. Burada bir şey var mı? Anam kaç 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 kaç. Ya itme beni, itme beni. İtme beni. Çık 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 çık. Koş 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 koş. Kaç. Kaç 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 kaç. Bırak beni lütfen, bırak beni. Şuradan şuraya gidemiyorum ya. Daha 4 tane bulmam gerekiyor ve nerede bulacağımı da bilmiyorum. Şöyle bir deneyelim. Şurada bir şey var mı? Tamam. Bulduk, bir tane daha bulduk. 7 oldu. 7 oldu ve sodalarımın hepsi gitti ya. Bu çok kötü oldu arkadaşlar. 3 tane sodam vardı. Bir tane soda kaldı. Bu bayağı bir benim için dezavantaj oldu şu anda. Bayağı da hızlı geliyor. Hızlı geliyor. Hızlı geliyor. Hızlı geliyor. Çok hızlı geliyor. Çok hızlı geliyor ama. La git. Ya bırak ama beni ya. Beni dur senin. Aha yakalanacağım, yakalanacağım ama yakalandım ya. Böyle bir şey olamaz ya. Gerçekten böyle bir şey olamaz ama ya. I am serious diyor ya. Bir de I am serious diyor arkadaşlar. Bir de ben bayan olmak istiyorum. Bakalım. Bir de şöyle hızlıca bir denemek istiyorum. Aha artık ben de bir bayanım. Haha. Tamam. Şuraları bir çöz. Çal, salla gitsin ya. Buralarla hiç uğraşmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü böyle şeylere gerek yok. Böyle şeylere gerek yok. Tamam. Neredesin? Gel bakayım sen, gel gel. Senin ağzını bunu kıracağım şimdi. Senin ağzını bunu kıracağım. Şuraları salla.
Tamam. Geliyor geliyor, gene geliyor, gene geliyor, gene geliyor manyak. Değil mi? Bakayım. Evet geliyor. Biz şuradan koşmaya başlayalım. Hiç müdüre falan da yakalanmadık bu arada. Müdür bizi yakalayamadı. Burada bir şey var mı? Şuradaki çikolatayı bir yiyelim. Bir bakayım çikolatayı. Tamam çikolatayı ye. Tamam. Aa, <laughs> çikolatayı yiyince gördünüz mü? Suratım değişti. Suratım değişti. Şunu bir alalım. Oha müdüre bakın. Müdüre bakın. Robot var. Oğlum katil robot var. Elinde bıçak olan robot var. Elinde bıçak olan robot var. Bunu buraya koyduk mu? Aa bir tane de müdürün içinde varmış. Gördünüz mü? Bir tane de buraya koymuşlar. Aa, demek ki buraya da koyarsınız he. Manyaklar ya. Gerçekten manyaklar. E benim cezam bitmedi. Oğlum bu robot bana mı saldırıyor? Ha lan bırak beni. Lan bırak. Ha. Ha. Kaç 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 kaç. Kapıyı açın. Oha bu robot bana saldırıyor değil mi bakın? Evet arkadaşlar bu robot bana saldırıyor. Vaa katil robot var. Katil robot var. Katil robot. Lan hiç beklemiyordum. Vallahi hiç beklemiyordum. Katil robotun ne işi var ya? Böyle bir şey olamaz. Baya baya korktum şu anda. Tamam. 4 bölü 10. Ha hayır. Ama ben böyle oyunu daha fazla oynamak istiyorum bu arkadaşlar. Bu oyun baya baya değişik ve baya baya korkunç gözüküyor. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Eğer devamını gelmek istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Güzel bir like atarsanız da beni öğrenirsiniz. Yakında çıkan diye tıklamayı unutmayın. Ona da çok güzel videolar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.